Dünyanın en yoğun havalimanları ağırlıklı olarak A B D ve Çin'in büyük iç hat pazarları sayesinde Kuzey Amerika ve Asya'da yoğunlaşıyor. Havacılık analizleri yapan O A G koltuk kapasitesine göre iki bin yirmi beş yılının en büyük on havalimanını açıkladı. Sıralamalar havalimanındaki iç ve dış hatlardaki tüm uçuşlarda planlanan koltuklar toplanıp oluşturuluyor. Bu yöntem uçuş sayısı veya yolcu sayısından farklı olarak potansiyel kapasiteyi ölçüyor. Dünyanın en yoğun on havalimanı sıralamasının liderlik koltuğunda sürpriz yok. Yolcu sayısında olduğu gibi koltuk kapasitesine göre de Atlanta Hartsfield-Jackson dünyanın en yoğun havalimanı oldu. A B D'deki havalimanı iki bin yirmi dörde göre yüzde bir artışla altmış üç virgül bir milyon koltukla hizmet verdi. Listede ikinci sırada altmış iki virgül dört milyonluk koltukla Dubai Havalimanı yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük havalimanı iki bin on dokuza kıyasla yüzde on altı, iki bin yirmi dörde göre yüzde dört büyüme yaşadı. Uluslararası yolcuda lider olan Dubai Havalimanı bazı aylarda Atlanta Hartsfield-Jackson'ı geride bıraktı. iki bin yirmi beşin en büyük havalimanları listesinde Tokyo Haneda üçüncülükte yer aldı. iki bin on dokuzun yüzde bir üstüne çıkan havalimanı iki bin yirmi beşte elli beş virgül dört milyon koltukla hizmet sundu. Japonya'nın başkentine hizmet sunan iki havalimanından biri olan Haneda, iki bin yirmi dörtte elli beş virgül iki milyon koltuk kapasitesi sunmuştu. Londra Heathrow elli iki virgül on bir milyon koltukla büyükler sıralamasında dördüncü oldu. kırk dokuz milyona yaklaşan koltuk sayısıyla uluslararası kategoride ikinciliği elde eden Heathrow, iki bin on dokuzun yüzde dört üzerinde kapasiteyle hizmet verdi. iki bin yirmi dörde göre koltuk kapasitesini yüzde altı artıran İGA İstanbul Havalimanı en büyükler liginde beşinci sırada yer aldı. Geçen yıl elli bir virgül elli bir milyon koltukla hizmet veren İstanbul Havalimanı iki bin on dokuza göre yüzde yirmi iki büyüme kaydetti. Avrupa'da ikinci olan İstanbul Havalimanı kırk bir virgül on altı milyon koltukla uluslararası kategoride altıncılığı elde etti.
Dallas Fort Worth'un geçen yıla göre koltuk kapasitesi azalsa da altıncı oldu. Havalimanı yolcu sayısını iki bin on dokuza kıyasla yüzde on yedi artırdı ve geçen yıl elli bir virgül yirmi dört milyon koltuk kapasitesiyle hizmet sundu. Şangay Pudong elli bir virgül sıfır yedi milyon koltukla yedinci sırayı alırken Chicago O'Hare elli virgül elli sekiz milyon koltukla sekizinci oldu. O'Hare İstanbul Havalimanı ile birlikte iki bin yirmi beşin en yüksek yıllık büyümesini kaydetti. Guangzhou Baiyun elli virgül on sekiz milyon koltukla dokuzuncu oldu. Çinli havalimanı iki bin on dokuzda on ikinciliği elde etmişti. Denver ise iki bin on dokuza kıyasla koltuk kapasitesini yüzde yirmi dört artırdı ve yirmi birincilikten onunculuğa kadar yükseldi. A B D'li havalimanı geçen yıl kırk dokuz virgül kırk dokuz milyon koltukla hizmet verdi.